Ah ya. Hmm, ho, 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 ho. Tavuk, timsah var. Aa. Böyle. Ne yapıyorsunuz? P, p, iyiyiz Mokey. O timsah da ne lan? Ah ya, bakkalcı Mehmet abi bize hediye etti. Ah, ah. Uuu, acık sevebilir.
Dur Mokey.
Aa, timsahlar bir yerini emcikleyebilir Mokey ve bu da çok fena kötüdür. Repliğimi mi çalıyorsun lan sen? Ple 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 ple. Belki Mehmet abi bana da ve... Dur lan! Şşş, şşş. Bu timsah galiba Suriye'den gelmiş Mokey.
Yardım edin lan, timsah beni Suriye'de.
Ne yapıyorsun Mehmet? Bu timsah ne lan? Bakkalcı Mehmet abi hediye etti. Mami. Gidin geri verin şunu. Yok vermem. Oğlum bu bir yerimize ısırır var lan. Geri verin lan şunu. Ben ısırmayan türden timsah be abla. Hi. Ay canım benim, pardon. Şaka. Şimdi polisi arıyorum Mokey. Polis! Polis! Efendim ne oldu be abla? Mahallenin ortasında tehlikeli bir timsah var. Gebert onu. Hanımefendi siz salak mısınız be ya? O tehlikeli dediğiniz timsah ısırmayan türden. Ben ısırmayan türden timsahım be abla.
Nasıl ısırmayan türden? Hayır, sus, sus, hayır sus.
Demek ısırmayan türden ha? Başlarım ısırmayan türünüzü de timsahınızı ha!
Hanımefendi durun, sakin olun.
Yo! Ne yaptın lan sen ibi şerif, ver lan onu. Allah, benim Afrika'dan kardeşlerim gelmiş be ya. Ben gideyim onunla bir kapıyı açayım geleyim. Gene ben kazandım. Allahu Ekber. Eh, hayırdır Kazım dayı? Ben de gidip imza almaya geldim teyze. Hi. Ya o geberdiyse? Hi. Alın sizin olsun. Hi. Seni şeyleci şerefsiz. Al sana da verem. İyi. Oh, Allah razı olsun Kazım dayı. Çak bir beşlik. Al sana verem. Bla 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 bla. Ne diyorsun lan? Aa, Davut yardım et. Aa.